Bu nasıl bir ışıklandırma şekli lan, ayın karanlık yüzü gibi. Işıklandırma yaparsam daha iyi olacak galiba. Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlerle birlikte bebek bakıcılığı yapacağız. Şeytanın bebeğine bakıcılık yapacağız. Şeytanın bebeği olduğunu bile bile bebeğe bakacağız ki korkalım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız da video like atarak bunu gösterebilirsiniz. Yalnız bir şey diyeceğim, tam korku atmosferi olmadı mı şu anda? Her neyse. Arkadaşlar burada bebeğimiz var. Tipe bak. Tipe bak. Bir dakika. Hemen orospuluğumuzu yapalım. Aa, kafa sıkıştı. Ananı. Lan bebeğin yarrağı patladı. Dur, suni teneffüs. Yalnız hoşuna gitti ha. Ya bu nasıl bir ışıklandırma şekli? Bu ne ya? Dur, sandığın içine koyabiliyor muyum? Dur. Bu ne? Oğlum bir de koca yerde yalnızım ya. Gerçekten korkuyorum. O ne lan? Aa! Dur dur bir dakika. Aa bir dakika. Bunu şey yapabiliyor muyum? Bebeği buraya bırakıp sifonu çekersem ne olur? Ana bebek gitti. Ana. Her neyse. Dur şimdi bundan mama yedirmemiz lazım. Mama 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 mama. Altına sıçtı. Hı? Ağlama. <laughs> Seni sikerim. <laughs> Sıç lan. Sen artık sıçabilecek yaştasın. Sıç. Ne yapıyorsun lan? Oo! Hızlı çıktı çocuk. Tamam bir dakika. Şimdi biz bebeği o kadar orospuluk yaparsak bebek sinirlenir. Değil mi? Şimdi bebeği yatırmam gerekiyor. Ya arkadaşlar tabii ki videosunu izledim de ben biraz daha detaylara odaklanarak şey yapıyorum şu anda. Mesela klozet mevzusunu tamamen ben keşfettim yani. Öyle bir şey mi var? Bunlar açılıyor mu? Şimdi ne yapacağım? Televizyon mu izleyeceğim? Eh. Ah çocuklar. Ya şu ışığı kapatabilir miyiz? Vallahi gözüm mahvoldu ya. Ne oluyor lan? Kapı kendi kendine açıldı. Aa burada at var. Bir şey diyeceğim, bunları toplayınca ne oluyor? Ben bunu hiç izlememiştim. Tipe bak. Işıklar nasıl kendi kendine şey oldu? Ben ışıkları kapatmıştım. Televizyonda da bir şey yok ki. Televizyon izlerken uyuyalım.
Ezdi üstünü çiğnedi, zamanla geçer dedi.
Bu ne? Aha. Hangi odanın lan bu? Aa gerçekten ana. Koş diyor, koş.
Snow. A curiosity in July, following such
Bir dakika lan, böyle şeyler yoktu oğlum benim izlediğim videoda.
I took this job. So there was only God to cry to now.
Zaten şu anda bu kaset bana diyor ki çocuk ağzına sıçacak diyor. Benim kaçmam gerekiyor değil mi? Ama yok. Oyunda kaçmak diye bir şey yok. O yüzden devam edeceğiz.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak. Seni döverim ha. Akıllı ol ha, ağzına sıçarım lan. Sikerim lan seni. Sus amına kodumun. Ah! Al lan. Seni var potaya sokarım kodumun vücudu. Lan. Kapıyı kim açtı? Ruhlar eve geldi. Oğlum bu bez nerede bez? Aa, buranın şeyi açıldı. Ha doğru doğru. Oyunda şunu kullanarak çocuğu şey yapacağız değil mi? Ne gülüyorsun lan? Sıçarım ağzına ha. Götoş. Özür dilerim tamam sana götoş dediğim için. Çocuk yargı dağıtıyor arkadaşlar. Ya bütün odaları açmış olduk böylece. Ya bir dakika, ben kapıyı açabilir miyim? Korktum da biraz. Çocuğun herhalde özel işleri var. Ya ne kadar maaş alıyorum da ben bu çocuğa katlanıyorum değil mi? Ne oluyor lan, dışarıdan sesler geliyor? Şimdi gireceğiz, çocuk yine orada olmayacak değil mi? Ben çocuğu alamıyorum. Televizyon izliyor diyor. He. Şimdi ne yapacağım? Bu ne ya?
Close. Feed me. Besle beni diyor. Açılmıyor lan. Önce mama alacağız, bir dakika. He. Ben dairenin içindeymişim yalan. Şş, o gözler ne öyle, sikerim ha. Tamam, bundan sonrası aklımda arkadaşlar. Şimdi jump scare satacak. Ses kapatabilir miyim? Nasıl olsa ne olacağını biliyorum değil mi yani? Anam baban görecek eve yaptıklarını. Falakaya yatıracak seni ya. Bu arada altındaki bok nereye gitti? Illuminati. Bu kadar. Good night. İyi geceler. Arkadaşlar fena oyun değil. Hoşuma gitti, oynaması falan eğlenceliydi. Like gelirse bu video 10 like gelirse ikincisini de oynarım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.